Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. İhsan Tatlı Başkanımız paylaşmıştır. Kendi bordrosunu bakın göstererek detaylı anlatmaya çalışmıştır. Ben de önemli detaylar söyleyeceğim. Tabii arkadaşlar soran arkadaşlar var işte bordro incelemesi yapacak mısınız diye. Onu da yapacağım ayrı bir videoda. Şimdi burada önemli bir detaylar var. Ee, birkaç tane onları söylemem gerek. Şimdi burada İhsan Tatlı bakın kırmızı içerisine almış toplam vergi matrahı. Kendi bordrosudur yüz elli dört bin üç yüz yetmiş olmuş. Toplam vergi aylık bakın ne kadar, toplam ne kadar. Şimdi ikramiyesini bu ay alan kurumların bu normal. İkramiyesini almayan kurumlarsa büyük ihtimalle de düşük olacaktır toplam vergi matrahı. İkramiyesini alan arkadaşlar için de bu normaldir. Ee, bak burada kendi yazmıştı, bordro bana aittir. Benim toplam vergi matrahı yüz elli dört bin demiştir. Herkesin gelir vergisi matrahı aynı olmayabilir. Mesela işte rapor alıyorsanız izin kullanıyorsunuz. Yoğurt yardımı alan kurumlar var. Gece zammı alan kurumlar var. Mesai kullananlar var. E, mesaiye kalanlar var. Bundan dolayı e, herkes de farklılık gösterebilir. Matrah aynı olmayabilir. Bunu mutlaka kendi bordronuzu inceleyin. Bakın. Yani arkadaşlar demek istediğim yüzde on beş vergi dilimindeyiz dediniz. yüzde yirmi vergi diliminde girmek, yüz elli sekiz bini aşarsanız yüzde yirmi vergi diliminde alırsınız. Yani T D'yi büyük ihtimalle yüzde yirmi vergi diliminde alacaksınız. Eğer ki bu ay ikramiyeniz yoksa T D'yi de yüzde on beş vergi diliminde alacaksınız. Şimdi e, T D ile ilgili söylemiştim, konuşmuştum. Bir de kesin olarak bordronuzu iyice inceleyin. Toplam vergi matrahına iyice bakın. Eğer ki yani düşük maaş alsanız bile toplam vergi matrahı yüksek gözüküyorsa bunu arkadaşlar İl Müdürlüğü tahakkuk birimine ulaşarak durumları, yani bu durumu iletmeniz gerekmektedir. E, işçinin bir kuruşu ve emeği e, bizim için çok değerlidir. Burası arkadaşlar yüksekse, düşük aylık olsa bile burası yüksek gösteriyorsa arkadaşlar oraya mutlaka dikkat edin. Gençlik ve Spor Bakanlığı için söylemiştir bunu arkadaşlar ama e, yine de siz bordronuzu incelemekte fayda var. Her türlü farklılıklar, yanlışlıklar olabilir. E, incelemeniz gerek. Eğer ki e, anlamadığınız yer varsa bana mailden veya o Telegram'dan da ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Bu şekilde arkadaşlar toplam vergi matrahı önemlidir. Vergi diliminde yüzde on beşe sabitlenmesine talep ediyoruz biz kamu işçileri olarak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar hepinize güzel günler diliyorum.